Tam bir hafta var.
Çok uzun.
Trabzonspor Fenerbahçe maçı
Sakatlıklar belki düzelir.
düzelebilir. Serdar Aziz oynar mı diye soruyor Fenerbahçeli taraftarlar. Gözünde bir problem var. Kötü de sakatlandı.
Onun öyle bir şey yaşamadım.
Bilmiyorum.
Hakikaten kötü sakatlandı. Ve onu kendi karar verecek. Yani ne durumda olduğunu bilmiyorum.
O fotoğrafını gördün mü hocam yüzünü?
Ben gördüm. Hakikaten kötü yani. Ben 20 sene boyunca öyle bir şeyle karşılaşmadım ama her şey olabiliyor futbolda.
Nasıl bir maç bekliyorsun hocam? Maç Trabzon'da.
Ya önemli değil. Nerede olduğu. İki tane güzide kulüp. Kolay değil her iki takım açısından ama Trabzon daha böyle avantajlı duruyor. İyi oynuyor. Ama onların da zaafları var. Fenerbahçe ondan yararlanabilir de. İşte Pereira ile beraber Fenerbahçe'de yeni bir oluşum gerçekleşiyor. Takım disiplini oynuyor. Oynamaya çalışıyor. Belki sürpriz gerçekleşebilir ama zor. Fenerbahçe için çok zor. Çünkü gerçekten ligin iyi takımlarından birinle oynayacak.
Trabzon favori diyor hocam.
<clears throat> Ya tabii bu tarz maçları hocam oynadı, daha önce oynadı futbol kariyeri boyunca. Maçlarda öyle gelişmeler oluyor ki 10. dakikada bir penaltı, bir kırmızı kart, bir başka bir yere hikayeyi taşıyabiliyor. O yüzden çok öngörülebilen maçlar değil.
Kesinlikle.
İki takımın artıları eksileri var. Fenerbahçe'nin savunması gayet iyi görünüyor ama hücum problemleri var bence. Yani organize hücum problemleri var. Trabzonspor'da tam tersi. Hücum gayet aktif, gayet iyi, görkemli ama savunma tarafında zafiyetleri var. Biraz taktik belirleyecek gibi geliyor bana. Pereira Hatay deplasmanında çok doğru bir oyun oynadı ve Frankfurt deplasmanında ve istediği skoru Frankfurt'ta alamasa da ki penaltıyla kaçırdı. Hatay'da mesela geride durdu. 8-9 pozisyon bularak galibiyetle oradan çıktı. Çünkü niye? Hatay direkt Fenerbahçe'yi yenmek için ön alanda oynayan bir oyun sergiledi. Fenerbahçe hızlı çıkışlarla sonuca gitti. Şimdi benzer bir hikaye çıkabilir oradan. Çünkü Trabzonspor özellikle iç saha Abdullah Hoca'nın bu zamana kadarki alışılmış oyun felsefesinin dışında oynuyor. Ne oynar Abdullah Hoca? Daha çok kontrollü oynar, gol yememeyi önceler, arkada durur, hızlı çıkışlarla gol arar, öyle idi. Ama bu senenin Trabzonspor'unda tam tersi. Yani hoca bu zamana kadar gelmiş alışkanlığından vazgeçerek daha aktif, daha önde, 3. bölgede hücum oynayan, riskler alan bir oyun oynuyor. Bunu oturtturmanın da sancılarını yaşıyor aslında bu süreçte. Şimdi yine böyle başlarsa, ki muhtemelen öyle başlayacaktır ön alan, bu Fenerbahçe'nin işine gelebilir. Çünkü Fenerbahçe Top kendisindeyken böyle 7-8 topla rakip kaleye inen bir takım olmayı çok henüz beceremedi. Bunu deniyor ama yine daha fazla kenarları kullanan, merkez değil kenarları kullanan bir takım.
Evet.
Ama şimdi Trabzonspor'un gelmesi arkada duracak işte Valencia vesaire gibi hızlı çıkan oyuncularıyla sonuca gitmesi muhtemel olabilir. Biraz taktik belirleyecek bence. Yani 10-15 dakikayı görmek lazım. İki hoca bu maça nasıl bakıyor, nasıl hazırlandılar? Ama dediğim gibi hücum tarafında Trabzonspor'un avantajı var. Savunma tarafında da Fenerbahçe'nin avantajı var. Her sonuca açık bir maç. Öngöremem, göremem ben yani.
Hangi takımın nesi daha güçlü hocam?
Aslında baktığınızda Fenerbahçe'nin de hücumsal anlamda kuvvetli, iyi oyuncuları var. Trabzonspor'un da iyi oyuncuları var. Özellikle Nwakaeme oynarsa Gervinho, Djaniny, Bakasetas ayrı bir oyuncu. Hamşik bu oyuncularla zaten genel.
Cornelius.
Cornelius'u oynatır oynatmaz bilmiyorum. Hani Gervinho oynamaz, Cornelius oynar. O hocanın tercihi ama Trabzon'da 5-6 tane oyuncu hücumsal anlamda zaten bütün işi yapan oyuncular da onlar. Çok etkililer ama keza Fenerbahçe'de de aynı şeyleri söyleyebilirim. Fenerbahçe o maçta
Bu maça Valencia ile mi başlar hocam mesela?
ben olsam Valencia ile başlarım. Çünkü Valencia Fenerbahçe takımında en iyi oyunculardan bir tanesi. Yani orada birinci, ikinci diye gitsen ilk belki 2, 3, üçüncü oyunculardan bir tanesi. Fenerbahçe'nin şu artısı olabilir. İkinci bölgeye çekiliyor Fenerbahçe. Her ataktan sonra aşağı yukarı. Üçüncü bölgede basamadıysa geri kaçıyor. 11 kişiyle ikinci bölgede duruyor. Kontra veya hızlı hücumda pozisyon arıyor. Çok fazla orta sahasını kullanmıyor. İşte ya kenarlardan iş bitirmeye çalışıyor ya da direkt hücumlarla, işte hızlı hücumlarla sonuca gitmeye çalışıyor. Çabuk sonuca gitmeye çalışıyor.
O zaman Valencia'ya tercih olur eğer sizin bu söylediğiniz senaryoda.
Büyük ihtimalle böyle olacaktır ama o güne kadar işte oyuncuların şeyini de bilmiyoruz. Yorgunluk dereceleri nedir, ne değildir. Her ne kadar bu ara maç yoksa bile ama kendi ülkesinde milli takımda bilmiyoruz. Yorgun değilse onunla oynayacaktır. Çünkü hem atletik bir oyuncu. Topu çok iyi kullanıyor. Adam geçebiliyor. Sırtı dönük oynayabiliyor. Bence Fenerbahçe için gerçekten iyi bir transfer. Fenerbahçe zorlayacaktır. Sonuçta Fenerbahçe bu yani. Fenerbahçe U19'da da gitse zorlar orayı. Ama Trabzonspor biraz daha Defansı daha iyi diyebilirim.
Şöyle bir gerçek var ya hocam. Büyük maçlar büyük oyuncularla oynanır.
Her iki tarafta da büyük oyuncu var.
Her iki tarafta büyük oyuncu var.
Var.
Burada Mesut Özil faktörü. Şimdi Mesut için de bugün sokağa çıksan 100 kişiden 99'u büyük oyuncu tanımını koyar.
Tartışmaya bile gerek yok yani.
Gerek yok. Hata olur bizim de tartışmamız. Acaba hani dedik ya büyük maçlar büyük oyuncularla oynanır. Mesut tercihi olur mu? Böyle büyük bir maçta, böyle stresli maçta, böyle tansiyonu yüksek maçta hocam oynatır mı?
Mesut için bir şeyin dozajı olmaz yani. Her maçta oynar Mesut. Çok rahat oynar. Milli takımı konuşurken de söylediğim bir söz var. Bir takımda iki tane oyuncuyu kaldırırsınız. Ya gelmiyorsa da, geri gelmiyorsa da. Ama bu oyuncular topu iyi biliyorsa hiç sıkıntı yok. Bir santrafor, bir orta saha veya iki santrafor düşünün. Mesut'u öyle düşünün yani. Mesut'un geriye gelmemesi, koşmaması, insanların gözünde işte koşmuyor. Örnek vereyim yani. Ozan Tufan gibi çok koşuyor olsa Mesut bu kadar teknik olmaz zaten. Teknik oyuncular topla çok fazla oynadıkları için çok fazla yorulurlar aslında. Ya boş koşan oyuncudan daha fazla yorulurlar. Daha fazla iş yaparlar. Dolayısıyla teknik oyuncunun çok fazla koşmasına gerek yoktur. Mesut'un koşmasına gerek yok. Sadece iki tane
İşte el freni diyorlar ya hocam.
futbol teknik bir oyundur. Tekniğiniz yoksa bu futbolu oynayamazsınız. Oynarsınız, sadece koşar gider gelirsiniz. Yani ortada o olur zaten top. Bir oraya bu tenis maçını seyreder gibi böyle seyredersiniz. Top oraya gider, buraya gider, oraya gider, buraya gider. İkinci bölgede sıkışır veya iki ceza <laughs> sahası üstünde sıkışır. Maçı öyle seyreder. Top tabii ki fizik kondisyon da gereklidir ama teknik olmazsa futbolda asla hiçbir şeyi başaramazsınız yani. Mümkünü yok, başaramazsınız.